Evet, baktık ki kanalımızın yüzde yetmiş beşini kadınlar izliyor, o zaman makyaj videosu çekelim dedik. Makyaj. Makyaj videosu çekelim dedik. Ve ben yine her zamanki gibi hiçbir videoda konuşamadığım şekilde yine konuşamıyorum. Yok yok. Tarihten ve bilgiden vazgeçeceğimi düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey yapacağız. Tarihin en iyi makyaj videosunu çekeceğiz. O yüzden ona göre bir konsept ayarladım. Konsept. Yine konuşamıyorum. Makyaj malzemelerimi getirir misin? Evet. Bakayım. Yok yok. Fondöten, ruj, e, rimel değil. Şey istiyorum. Bir dakika. Kurşun, civa ve sirke istiyorum. Evet, doğru duydun. Lütfen. <laughs> Merak etmeyin, onu da yapmayacağım. Bir makyaj bir insanı öldürebilir mi? Gerçi şu an kullandığımız makyaj malzemelerinin içerisinde ciddi derecede kimyasal olan birçok markasız makyaj malzemeleri var ve insanlara ciddi derecede enfeksiyon yapıyor. Hatta ölümün eşiğine kadar gidip geri dönmüş insanlar da var. Ama Elizabeth'in durumu biraz farklı. Şu anki Elizabeth'ten bahsetmiyorum. Ondan önceki birinci Elizabeth'ten bahsediyorum. Bir zamanlar Elizabeth döneminde İngiliz seçkinlerinin şık ve seksi görünümü olarak kabul edilirdi. Kraliçe birinci Elizabeth'in imzası olan hayalet makyaj kadınların gözdesiydi. on altıncı yüzyılı simgeliyordu. Porselen derisi asaleti ve dünyevi mükemmelliği temsil ediyordu. Ancak bu güzelliği elde etmek için Elizabeth büyük ölçüde kurşundan oluşan bir makyajla kapladı kendini. Ayrıca dudaklarına civa sürdü ve muhtemelen yüzünü yiyip bitiren makyajı çıkartmak için bir civa bazlı da temizleyici de kullandı. Kraliçe zamanında kadın güzelliği için en yüksek standartlarda pürüzsüz, göz kamaştırıcı beyaz tendi. Elizabeth bu görünümü elde etmek için beyaz kurşun ve sirkeden yapılmış bir karışımı kozmetik haline getirerek yüzünü boyadı. Daha sonra bunun içerisine sirke koymaya başladı ve büyük ihtimal ekşi şarap gibi kokan beyaz bir tuvale dönüştü. Bu büyük bir erkek kaçıran olmalı. Her gün yüzüne uyguladığı bu uygulamanın saç dökülmesi ve cilt bozulması gibi birçok ciddi ve çoğu zaman geri dönüşü olmayan sorunlara yol açtığı on altıncı yüzyılda kurşun zehirlenmesinin ölümüne yol açtığını artık biliyoruz. Lanet olası final. Elizabeth için kötü bir son ama pigmentindeki tek zehir kurşun değildi. Tamamen hayalet bir bebek gibi dolaşmak istiyordu. Ayrıca dudaklarının da kış güllerine benzemesini istiyordu. O beyazın içinden çıkan kırmızılar. Dudaklarının Kan kırmızısı gibi durmasını da istedi ayrıca. Ben lanet olası bir kraliçeyim. Hemen bana kırmızı bir ruj yürüteceksiniz. Üstelik asla çıkmayacak, kalıcı olacak. Duydunuz mu beni sefiller? Civa içeren zehirli bir madde olan sinebardan yapılan kraliçenin dudak boyası ona, size ve tüm ürkütücü tablolarından fırlayan bu renk imzasıyla kırmızı ağzını da gösterdi. Bu yüzden uzun zaman boyunca emilimi yoluyla birlikte çalışan iki korkunç zehirimiz daha var. Kurşun zamanla Elizabeth'in yüzünü aşındırdı. Yavaş yavaş. Buna karşılık Elizabeth daha da kalın, daha kalın, daha kalın, daha da kalın makyaj katmanlarına büründü ve yaşamının sonuna doğru bir inç kalınlığında makyaj yaptığını bildirdi. Tarihçiler hmm, civa zehirlenmesinin belirtileri. İnstagram öncesi filtre gibi mübarek. Ara sıra hafıza kaybı, sinirlilik, depresyon, bunlar Elizabeth'in yaşamının sonuna doğru yaşadığı belirtilerdi. Elizabeth zamanında soylular her gece makyajını temizlerdi. Gerçi artık biz de temizliyoruz, soylu olmamıza gerek yok. Hizmetçiler kraliyetin yüzünü dikkatli bir şekilde kurşun ve civa makyajını uyguladıktan sonra Elizabeth bunu en az bir hafta boyunca yüzünde tutuyordu. Gözenek tıkanıklıklarını bir köşeye bırakın, kurşun cilde battı ve geriye dönülmemesine ve kırışmasına neden oldu. Elizabeth sonunda makyajı temizlediğinde tarihçiler onun yumurta kabukları, şap ve tahmin edersiniz ki çivi çiviyi söker diye boşuna dememişler, civa kullandı. Bu büyük karışımı kullandığını tarihçiler bazı belgelerinde belirtmişti. Civa bazı makyaj temizleyicilerin yüzünü pürüzsüz yaptığını ve yumuşacık olduğunu söylediler ama aslında öyle değildi. Çıkarttıkları her makyajdan bir katman daha deri kalkıyordu ve altındaki yeni deri gittikçe aşındı, gittikçe aşındı. Canlı olarak her seferinde daha çok soydular yüzünü. Gençken aslında yüzü çok güzel olan, bir süre sonra çiçek hastalığına yakalandığı için aslında bu kurşunlu kozmetiği kullanmak zorunda kaldı. Çünkü çiçek hastalığının yüzünde bıraktığı izleri de kapatmak istiyordu aslında. Bunun için ciddi kalın bir tabakaya ihtiyacı vardı. O da tabii kurşun, sirke ve civaydı. on Ekim bin beş yüz altmış ikide yüksek ateşe tutuldu ve çiçeğin tüm özelliklerini sergiledi. Saraylılar Elizabeth'in bir hafta içinde öleceğinden endişelendiler ve genç kraliyet hayatta kaldı. Ne yazık ki hastalık korkunç yirmili yaşlarında kalıcı yaralar bıraktıktan sonra ikinci şansını taşıyamazdı. Çiçek hastalığının yara izleri o zamanlar çok büyük bir sorundu ve çok yaygındı. Bu yüzden kadınların kurşundan yapılmış porselen makyajlarına bürünmeleri çok da doğaldı. Elizabeth'in yakın arkadaşı Mary Sidney de onlara katıldı. Mary'nin kocası Henry Sidney yazdığı gibi yaraları kararlı rahatsızlığına rağmen o zamandan beri yüzünden oldu ve öyle kaldı dedi.
İngiliz tarihinde çok fazla yönetici bir kadın olmadı, kabul edelim. Herhangi bir tarihte Elizabeth'in fazlasıyla aşina olduğu bir gerçek. Tüm gözlerin üzerinde olduğunu biliyordu. Ve yüzündeki herhangi bir yara izi onu hayatta kalan biri olarak değil, o gözle bir kendine bakamayan bakımsız bir kraliçe olarak görecekti. bin beş yüz seksen altıda ellili yaşlarında Elizabeth parlamentoya hitaben bu beklentilerin ağırlığı hakkında şu yorumda bulundu. Biz prensesler, size söylüyorum. Tüm dünyanın nazarında ve gereği gibi gözlemlendiği yerde sahnelere çıkıyoruz. Pek çok kişinin gözleri eylemlerimizi görüyor. Giysilerimizde kısa süre sonra bir leke fark edilirse bu davranışlarımızdan çabucak fark edilir ve bu bir kusurdur. Kendi portrelerini çizdirirken birçok ressamla gerçekten yaratıcı olmalarına fırsat verdi ve yaşı ilerlemesine rağmen yıllar geçse bile onu genç, güzel, esnek ve beyaz göstermek zorundalardı. Bu durumda onlarca yıl sonra kurşun makyajdan insan cildine ne olduğunu açıklamaktansa sanatçılar bu inç kalınlığındaki makyajı beyaz maskenin altında hiçbir yara izi, sarkma ve hatta belki de erimiş bir cilt göstermeden portreyi Kraliçe Elizabeth olarak tanınabilir hale getirmek zorundaydılar. Kelimenin tam anlamıyla tüm hayatı boyunca sürdü ve en akıllıca numaralarından biri de peruk takmaktı. O zaman grileri boyamak için ne çılgınlık kullanırdı Allah bilir. Yani. Hayatının son aylarında Elizabeth doktorlarının onun muayene etmesine izin vermedi. Bir mahkeme üyesine göre Elizabeth derin bir melankoliye kapılmıştı. Yine de Elizabeth muayene edilmeyi reddediyordu. Yatarsa bir daha kalkamayacağına inanıyordu. Böylece Elizabeth kaçınılmaz olarak oturduğu yerden on on beş tane yastık desteğiyle birlikte dimdik durmaya çalıştı. Yere yığılmaması için bunu yapması gerekiyordu ve on beş saat boyunca dimdik durdu. yirmi dört Mart bin altı yüz üçte Elizabeth öldü. Muhtemel ölüm nedenleri arasında zatürre veya kanser olduğunu düşündüler. Yalnız Elizabeth onlarca yıldır artan liberal dozlarda kurşun ve civa bazlı makyaj kullanması kesinlikle. En azından sağlığının bozulmasına katkıda bulundu. Bir ömür boyu civa ve kurşun zehirlenmesinden sonra Elizabeth'in vücudu zehirliydi. Kraliçenin bekleyen hanımlarından biri olan Elizabeth Southwell, Elizabeth'in cesedini zararlı buharların bolluğu nedeniyle tabutunun patladığını iddia etti. Southwell'in açıklaması çoğu zaman bir propaganda olarak reddedilse de bugün bile patlayan tabutlar duyulmamış değil. Biraz fazla iyi kapatıldığında olan şeydir genelde. Yabancılar tabutla gömüldüğü için sıkıca kapatılmış bir tabut onlara vücut tarafından Üretilmiş gazlar ve sıvılar için bir düdüklü görevi görür. Daha kötüsü Elizabeth civa ve kurşundan ölmüş olmasa da aslında kan zehirlenmesinden de ölmüş olabilir. bin altı yüz üçte ölmeden sadece bir hafta önce Elizabeth'in doktorları riskli bir prosedür önerdiler. Elizabeth taç giydiği günden bu yana kırk beş yıl boyunca bir taç giyme yüzüğü taktı. Yüzük Elizabeth'in parmağını zehirlemiş ve kesmişti. Ve muhtemelen kesmeye de devam etti. Doktorlar onu yüzüğün cerrahi olarak çıkarılması gerektiğini konusunda uyardı. Ve bir hafta sonra öldü. Makyaj için kurşun kullanan insanların kanıtı en azından milattan önce beşinci yüzyıla kadar uzanıyor. Roma İmparatorluğu'nda kadınlar yüzlerini kurşunla pudralarlardı. on altıncı yüzyılda karışım Venedik veya Kraliçe Elizabeth'in sevdiği kozmetik olan Satürn'ün ruhları olarak biliniyor. Şahsen M A C tercihim. Ne yazık ki onun ve tarihteki tüm kurşun hayranları için bin altı yüz otuz dörde kadar ölümünden kırk yıl kadar kısa bir süre sonra zehir olarak sınıflandırılmıştı ki her ikisi de olmasa da insanlar saç dökülmesi ve cilt hasarına neyin neden olduğunu biliyorlardı, ancak güzellik adına kelimenin tam anlamıyla kendimizi öldürdüğümüzü anlamamız uzun zaman aldı ve birçok yönden hala öyleyiz. Güzellik için acı bir ölüm. Yani güzellik için ölmek de... Sağlıklı kalın, hoşça kalın.